Efendim, konserimizdeki sıradaki eserin söz yazarının aslında birçok eserini ezbere biliyoruz. Neler? Sana ne kime ne, son verdim kalbimin işine, selam söyle, olmaz olmaz deme, sarıl bana, inleyen nameler. İşte bir diğeri de Dert Ortağım Benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim. Hicaz makamındaki bu eseri Ayfer Konukçu'dan dinliyoruz.
Aşk kadehiyle içtiğim sensin, sevgili diye seçtiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Senden uzakta geçmez günlerim, bir gün görmezsem seni özlerim. Başka birini sevemem artık, gelmesen bile seni beklerim. Başka birini sevemem artık, gelmesen bile seni beklerim. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim?